Ağır gel. Hop hop.
Arkaya bak arkaya. Evet, günaydın arkadaşlar. Artık kamp bitti. Yavaş yavaş geriye döneceğim artık. Yeter değil mi bu kadar? Şimdi size şöyle doğayı bir göstereyim. Gelin. Yönetmenim aman güzel çek. Yani yönetmenim de telefon yani telefon tutuyor. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, şu güzelliğe bir bakın bak. Bülbül sesleri var. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Orman. Bakın bakın sese bakın sese. Ben bazen ben bazen bu karavanım olmadığı zaman e, önceden daha doğrusu öbür arabalarım varken burada çadırlarda çadır kurardım burada. <laughs> Ya bura orman biliyor musunuz? Çok da tehlikeli yani. Burada çadırda kalıyordum biliyor musunuz? Çadır kuruyordum, çadırda kalıyordum buralarda. Bakın çadır kurduğum yeri de göstereceğim. Aman yönetmenim güzel çek.
Evet arkadaşlar bak. Çadırı buraya kuruyordum. Burada kalıyordum. Sesi duyuyor musunuz, kuş seslerini? Biraz insan ürküyor, yalan söylemeyeyim yani. Hani ürküyor ama ama burası yazın yemyeşil oluyor. Kapalı. İnsan biraz ürküyor yatırken matırken ama olsun, onun güzelliği de orada zaten. Evet. Şöyle bakalım. Arkadaşlar abone oluyorsunuz. Videolarımı beğeniyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Vallahi Allah razı olsun yani hepinizden. Ben biraz amatörüm. İdare edin. Hatalarım olursa da idare edin. Yani ufak tefek kusurlarımı görmeyin ya. Su akar yolunu bulur. Her şey yavaş yavaş. Bakın benim düldülüm orada. Vallahi biraz önce arabayı çeviremedim. Olduğum yerden baskı balatadan koku geldi. Bayağı bir koku geldi yani. Bu arada burada domuz çok. Domuz çok yani burada. Domuz çok oluyor. Ürküyorum dediğim domuz. Başka hayvandan ürkmem. Domuzdan ürkerim ben. Adam beni bırakıp gidiyor ya. Her zamanki gibi Atatürk kırmızı çizgimiz. Arkadaşlar burası çok tehlikeli. Bakın tam arabanın olduğu yer. Çok sıkıntılı bir yer. Ben buraya daha önce batırdım arabayı. Araba kayıyor da yani. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi çok güzel bir yere gidiyorum. Orada daha hiç kamp yapmadım ama şöyle gideceğim, biraz takılacağım orada. Ama çok güzel bir yer. Şimdi e, izlemede kalın. Şu anda gidiyorum, yoldayım. İnşallah size de göstereceğim orayı. Şimdilik Allah'a ısmarladık, izlemede kalın. Evet arkadaşlar, söylediğim yere geldik. Burası da çok güzel bir yer ama burada hiç kamp yapmadım. Bilmiyorum. Böyle yolu göster. Şimdi şuradan su dolduracağım. Şu karşı dediğim yer. Karşı taraf. Burası da çok güzel bir yer. Çeşmeyi de göster. Biraz yosunlanmış ama yapacak bir şey yok. Hadi bir su dolduralım. Kapat. Evet arkadaşlar, sularımı doldurmam lazım. Buraların en çok neyini seviyorum biliyor musunuz? Her yer çeşme. Her yer çeşme. Bir de bu su çok güzel. Şimdi asıl güzel yeri göstereceğim size. Şu suyu bir doldurayım da. Ve arkadaş çöplerini de atıyorlar ya buraya, var ya hasta oluyorum ya. Ne kadar kültürsüz insanlar var. Birazcık düşünseler. Türk kahvesi içeyim ya. Bir Türk kahvesi yapayım da içeyim değil mi? Yönetmenim sen de içeceksin mi? İçmeyeceksin mi? Konuş yönetmenim yani ee, şey yapma, utanma yani yönetmenim. Konuşabilirsiniz.
Niye?
He?
Niye?
İçmeyeceksin mi? Sularımı koyayım.
Evet. Şimdi asıl güzel yere gidiyoruz. Arkadaşlar şu yeşilliği görüyor musunuz? Şu yeşilliği. Şuna bir bak ya. Allah'ım ya Rabbim, kurban olurum ya. Çok güzel değil mi? Asıl yere gidiyoruz şimdi. Arabanın tepesine çıkacağım arkadaşlar. Size var ya daha iyi hizmet verebilmek için videolarım. Gel gel. Bak ağaca falan bakma. Git git git. Yavaş lan, gittirecek beni vallahi. Bu var. Dur dur tamam. Evet arkadaşlar, dediğim yere geldik. Şu güzelliğe bir bakın. Bir bakın. İşte bazı bizim pis insanlarımız var ya, mikrop insanlarımız, o pasaklı insanlarımız var ya, şöyle şuraya bir bak. Utanmıyorlardı. Bu videoyu inşallah bu ateşi yakan seyrediyordur. İçimden çok farklı şeyler geçiyor da siz anladınız. Şuraya bak. Pis insanlar. Şu güzelliğe bir bak. Şu güzelliğe bir bak. Görüyor musunuz? Şu güzelliği görüyor musunuz? Tam çadır kurulacak yer. Kamp yapılacak yer. Şöyle de göster. Yönetmenim. Ondan sonra çevir şöyle arabaya doğru. Yeşilliği görüyor musunuz? Yeşilliği. Harika. Bildiğiniz gibi değil. Gel. Burası Bolat tarafı. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Gelmenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir yer. Ben burada kamp yapacağım. Ondan sonra da gideceğim. Ee, şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenirsiniz, yorum yaparsınız. Efendime söyleyeyim, abone olursunuz. Elimden gelen bu. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben Türk kahvesi yapacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.